Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Surroundead'ın yeni bölümüne daha beraberiz. En son güzel loot kaldırmıştık şuradaki abilerden. Bakayım ne kadar mermim var. Çok bir mermim yok aslında. Şunu da atayım. Şunu da atayım. Aynen. Yani işime yarayacak mermi aslında biraz var ama şunun şarjörünü artık biriktirme zamanı geldi. Çünkü mermim var artık. Şöyle alalım şunları koyalım. Bugün biraz arkadaşlar daha ciddi loot mekanlarına gitmek istiyorum. Mesela şey yapabiliriz. Böyle bildiğim askeri yerlere gidebiliriz. Tabii ki de gücümüzün yettiği yerler. Şimdi sniper mermisini biraz harcadık. Sniper'ın o kadar mermisi yok artık. Bildiğim askeri malzeme alabileceğim yerlere gideceğim. Burası neresi ya? Neresiymiş burası? Kapılardan girilmiyor. Sadece şuradan bir giriş var. Hı, tamam. Kırılmıyor. Neresi lan bura? Kapalı hurdalık tarzında bir şey. <clears throat> Şu iç mekana girebilseydik aslında kendimizi ev olarak kullanabilirdik. Evet, belki de daha sonra burayı yapacaklardır. Harita çünkü daha yapılıyor. Oyun erken erişimde ve sık sık güncelleme geliyor. Aa, bu kapıyı da kapatabiliyoruz. Yani burayı daha sonra belki etkileşimi açacaklardır, bilmiyorum. Evet, şöyle çıkalım buradan. Şöyle binip gidelim. Bu şehre hiç giresim yok. Ya belki iyi loot çıkabilir de. Lan lootlayalım, ne olacak? Büyük şehir lootlayalım. Şehirden ziyade kasaba, hastane var, birkaç bina var. Biraz kalabalık zombi ama sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Biz artık daha rahatız, geliştik biraz. Hemen arada da vurdu. Şunu kullanayım ya. Onlardan çünkü çıkıyor biliyorum. Yemeğimiz suyumuz bize biraz azalmıştı. Gelmek mantıklıydı ya.
Şunu da yiyelim. O bu araba alınıyor mu? Hayır. Bir an alınıyor diye düşündüm de hızlı arabalara karşı bir şeyim var arkadaşlar oyunlarda. Yani hızlı olsaydı alırdım da neyse. Hiç gürültü çıkarmakla uğraşmayacağım. Çünkü gürültü çıkarınca canım sıkıyorlar. Şunu içelim. Şöyle çöpe atılacak. Seni şöyle aşağı atacağım. Sen satılacaksın. Sen. Sizler satılmayacaksınız ama yerde kaplamanız hoşumuza gitmiyor. Şöyle atayım seni. Seni şöyle koyayım. Seni de satacağım. Şu şarjörlerim şöyle yukarı gelsin. Bir tane şey saklamalık. Böyle medik malzemesi saklamalık bir şey bulsam iyi olur. Şöyle bakıyoruz. Buradan da alacak bir şey yok. Ah, ses çıkardık. Neyse, ver enerji drink severiz. İşimize yarar. Neyse artık ses çıkartalım ya, bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor dedim, dışarıda kaç tane zombi var. Bunu da birikmiş bir tane vuralım. Şöyle güzel. Bakıyoruz. Şunu da alayım. Şurada şunu alayım. Aslında bir tane de içebilirim. Çok bir su vermiyormuş. Hatta hiç su vermiyormuş. O ne öyle ya? Ha, bu araştırılmıyor. Usul usul dışarı çıkalım. Açık alanda sıkışmak daha zor. Çünkü köşeye sıkıştırınca sıkıştırıyorlar vallahi sizi. Öyle olunca da çok hasar iyi veriyorsun bir anda. İyi iş görür ya bu. Şunları şimdilik koyalım. Ne, bunu bakmışım zaten. Bunda yok. Buraya bakalım ne var. Ha, okuyalım. Seni de içelim. Seni de okuyalım. Seni alalım. At bakayım şunu. Tamam. Şöyle küçük bir çöp daha var. Ha, şundan alayım. Nereye attın onu? Atmamış şu yere, tamam. Şöyle şunları da dizelim şöyle. Tamamdır. Hemen bir sonraki eve girelim. Heh, güzel. Yeme. Oo, mermi. Hadi işime yarayacak bir şeyler çıkar. Shotgun mermisi işime yarar.
Çok temiz. Şunu açalım. O sonunda. Evet arkadaşlar, sonunda oyunun başlarında çok işimize yarayacak şeyi buldum. Bunu satabilirim artık. 9 milimetre ile uğraşmama gerek yok. 9 milimetreyi başka bir şeye saklayabilirim artık. Şunları sat, şunu doldur, şunu da satacağız. Ver hocam şunu. Ver şunu da şöyle koyalım. Şuradan 45 kalibreyi çıkar. Bol bol da 45 kalibrem varmış. Bakıyorum başka alacak bir şey yok. Arkadaşlar bu revolver güçlü bir tabanca. Kaç vuruyor şöyle göstereyim size. Headshot damage'i 108. Yani kafadan vurduğum sürece neredeyse bütün zombilere tek atıyorum. Hatta bazı canlılara da tek atıyorum. Banditlere de tek atabiliyorum galiba. Yani şu an rahatladık biraz. Parayı toplayıp istediğim silahı alana kadar bu bizi götürür. Evet, şunu alacağım. Şunu da şimdilik kalsın. Test yapalım biraz ya. Maksimum ne olabilir ki yani? Sıradan devam. Böyle fırsat buldukça hop ıskaldım. Bir daha ıskaldım. Tamamdır. Mermisi var, o yüzden sıkmaktan çekinmiyorum artık. Daha çıkar bunun mermisi de. Şöyle devam edelim. Oo, şunu alayım. Bir şey çıkmadı. Şundan toplayalım. Odunları alalım. Satarız. Sonuçta onlar para ediyor. Bol bol stacklendikleri için. Çoklu stacklenen şeyler iyi para ediyor arkadaşlar. O yüzden onlardan almanızı tavsiye ediyorum. 17 34, 21'e 42. Bu daha iyi. Spas çok daha iyi. Şunu okuyalım. Şunları bir kıyaslayalım bakalım hangisi daha iyi. Aa, her türlü bu daha iyi. Şunu okuyayım. Efekte sahipmişim. O yüzden saklayayım o zaman, şimdilik dursun. Lazım olunca kullanırım. Hı, tamam. Etrafımda zombiler var. Şey çık, ilk önce bir lot at. Pat pat. Niye tek headshot ölmüyorlar lan bunlar? Ha, ölmüşler. Sadece <laughs> ayakta duruyorlar. Ama ölüler. Şunu ver.
Aynı tüfek. Tamam. Şöyle şuradan parayı alalım. Şöyle şundan şunu da içelim. Tamamdır. Biraz daha çöp karıştıralım. Şunlar stackleniyor mu bilmiyorum ama hiç almadım. Almayı da düşünmüyorum. Stacklenmiyorlar gibi geliyor çünkü. Ha, burada bir şey var. Şunu açığa koyalım. Tamam, yavaş açacağım. Bu skill'ini de geliştirmek lazım ya. Böyle çat çat kırıldır kırıldır. Sniper susturucusu güzel. Yani kullanmam. Çünkü neden? Çok damage düşürüyor arkadaşlar. Hani o headshot'a tek atma avantajını alıyor elinizden. O yüzden kullanmayı çok sevmiyorum. Ama güzel para ediyor. O yüzden satacağım. Çok temiz para ediyor hem de. Tek başına kaç veriyor ya? 350 veriyor. Evet. Sniper şeyleri iyi para eden şeyler arkadaşlar. Attachment'ları. İhtiyacınız yoksa satın. Yani ona hiç ihtiyacım yok. Saklamaya da değmez şimdi. Satacağım, rahat edeceğim. Oh, iyi ki rolu açmışım ya. Tabii damage yeseydim çok bir zarar görmezdim ama yine de niye damage yiyelim ki? Damage yemekten çok daha iyi seçenekler varsa. Böyle. Ama harcadığım mermiyi çıkaramamaya başladığımı hissettim. O yüzden bırakacağım. Yani 45'lik mermisi çok çıkıyor evet ama şey yapmaya değmez. Bitirmeye değmez. Daha önemli bir yerde hayatımı kurtarabilir. O yüzden şimdilik kullanmayacağım. Yakın dövüşe devam edeceğim. Fotoğraf makinesi bir işe yarıyor mu? Yok, işe yaramıyor. Çöp olsun diye koymuşlar işte. Şöyle bakıyorum, bir şey yok. Devam edelim. Sıradan. Sıradan diyeceğim ama ha, şurada birkaç loot daha var. Şu araba hep benim aklımı çeliyor ya. Ekleseler keşke oyuna. Şuralara bakıyoruz. Şunu bir inceleyelim. Bunda da bir şey yok. Şöyle bakıyorum. Şunun içinden iyi bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum.
Seni ye. Şimdilik almayacağım ya. Çok yer vermiyorsun. En azından dursun öyle. Burada biraz hiçbir şey yokmuş. Biraz loot var mıdır diye geldim baktım ama hiçbir şey yokmuş. İçeri girelim. İçeride nedense tabanca kullanmam gerekiyormuş gibi hissediyorum da. Hatta dar alan shotgun işi yapar. Bakıyorum tabii ki de. Oyundaki en büyük çanta var ki artık ben niye çanta bakıyorum? Artık içime almalık çanta bakmam lazım. Şöyle bunun gibi loot sığdırabileceğim. Ha, wire cutter lazım. Evet, bulamamıştık wire cutter. Vay babanın kemiğine ya. Bu skill'in harbiden attırılması gerekiyor. Umarım her... Bu mu? Bu mu çıktı gerçekten o şeye? Harika. Bir wire cutter verse de keşke bana. Ben de rahatlasam ya. Hiç wire cutter çıkmadı ama. Belki çıkar buradan ya loot'tan. Şu binada çıkarmış gibi hissediyorum. Şey var. Bolt cutter var ama wire cutter'ımız maalesef yok. Daha hiç bulamadık ama wire cutter. Sorun o zaten. Çıkar şimdi. O kadar da zor çıkan bir şey değil de. Şansımıza çok iyi loot çıktı. Başka loot çıkmadı yani. Polis araba falan var. Üst kata çıkalım bakalım bir şey var mı? Bu niye burada bir şey yok lan? Sadece loot var. Hem de temiz şey loot böyle. Oo, heavy scope. Military flashlight. Satarız. Seni okuyalım. Seni okuyabiliyoruz mu? Hayır. Şuradan scope'u değiştirelim arkadaşlar. Ben büyük scope severim. Zaten nasıl olsa sadece uzağa bakmak için kullanıyoruz. Oh. Bayağı mikroskop gibi. Dibine kadar görüyoruz. İlk önce seni açacağım. Evet. Tamamdır. Güzel. 800 dolar ver. Tamam, bekleyeceğim. Bunun skillini geliştirmek için ne yapmak lazım ya? Bunlardan açmak lazım işte sürekli. Yoksa gelişmeyen bir skill galiba. Bunun da skill'i var çünkü öyle biliyorum. Ya 5.56 susturucu. Susturucu kullanılmaz ya. Çok hasar düşüyor arkadaşlar susturucu. Mermilerin güzelliğine bak. Mermi cennetine düştüm. Gerçekten mermi cenneti.
Şöyle şunu da alalım. Şöyle topla hocam. Şunu da koyalım şunun içine. Tamam, dursun öyle. Şunu kapatalım. Başka bir şey var mı bakıyorum şöyle. Bunu lootlamışız. Onu lootladık. Wire cutter çıkmadı daha. Aşağıda bir lootumuz daha var. Ama wire cut... Aa, burada bir şey daha varmış. Şunu da açalım. Topla topla. Wire cutter çıkarsa geleceğim buraya tekrar. Şöyle bir karşıya git. Ha, buradan devam ettik. Aynen şöyle devam edelim. Zombi bırakmadığım için artık rahat rahat zaten dolaşabilirim. Şöyle şu çöpleri de atalım. Zannetmiyorum ki zombi çıksın. Şöyle şunları da alalım. Şuradan çıkıp hemen bir yan binaya geçelim. Bir wire cutter versen de ben artık rahatlasam ya. Wire cutter dedi de bildiğiniz düz yan keski yani, bir şey değil. Şöyle şunu da atalım içine. Bir şekilde sığdılar. Bir şekilde sığdılar. Bunun içine lootlayamıyoruz. Bundan çıkar gibi geliyor. Çıkmadı. Tüh, görüyor musun? Hastanenin içindeki loot'tan çıkarsa bu arada çok yani saçma olur. Ama tabii oyun öyle bir şey yok, loot düzeni. Hani şuraya şu loot'tan çıkar, buraya bu loot'tan çıkar gibi bir düzeni olmadığı için bir şey de diyemem aslında. Yani buradan silah bulursam şaşırmam. Şöyle gezelim katları. Burada bir şey yok. Aa, var. Boş. Ama bundan bir şey çıkmadı. Medik çantası çıksa çok sevinirim diyecektim de. Şöyle ver. Medkit ver. İlaçları asla bırakmamak gerekiyor. Fazlalığı göz çıkarmıyor. Çok fazla olsa da satabiliriz. Öyle, o yüzden sorun çıkaracağını düşünmüyorum. Hah, çıktı sonunda medical container. Ver hocam. Ver hocam. Bizim o şeyler nerede? Şunlar aynen. Tamam. Şunları at hocam. Seni de at böyle. Seni taşımaya gerek yok artık. Medical container'ı taşırım. Şöyle koy. Devam edelim. Bakalım burada ne varmış. Şunu okuyayım. Şunu ver. Çok değersiz bir şey. Yani şuna bakalım. <clears throat> Ver hocam, ver ver ver. Bunların hepsi can.
O ne be? Tamam. Şurada bir şey yok. Burada bir şey yok. Buradan bakıyoruz. Bir şey yok. Bu silah boş. Şöyle çıkmaya devam edelim. Oyunun kamera açıları biraz zorluyor bazı yerlerde de. Bir de hareket sistemi biraz zor. Hani tam olarak istediğiniz yöne anında dönmüyor. Karakteri çevirmeniz gerekiyor harbiden. Meşakkatli bir iş karakteri çevirmek. Şöyle ver hocam. At bakayım bunu da bunun içine. Bayağı da bir medikal malzeme topladık. Şöyle ver ver. At bakayım içine. Bayağı bayağı medikal malzeme topladık. Bir üst kat daha var mı? Bitmiyor. Heh, tamam. Bitmiyor dedim, bitti ya. Ne güzel. Işığımızı açalım. Yolumuza devam edelim. Tamam, buradan sonra canım çok gitmez. Çok gitmez dedim Allah'tan. O ne ya? Ve komple burayı lootlamış olduk. Şuradan safe zone'a gidelim bir bakayım safe zone nasıl bir yermiş. Tipi nasılmış. Sonra da bu bölümü bitiririz belki. Wire cutter bulamadık. Bak aklıma geldi. Wire cutter şart ya. Wire cutter bulmamız lazım. Şurada vardır belki. Ha, bunların hepsi sürünüyor ya. Bunlara uğraşmak istemiyorum. Güzel. Temiz. Tertemiz. Cillop gibi lezzetli nefis. Hala onun şeyin arkasındayım. Bir de şöyle bakalım. Skill'den 2 point daha var. Ha, şunu açmam lazım. 3 point istiyor. Tamam. Sneaking hiç bakmıyorum arkadaşlar. Forkweight geç, Toughness geç, Thief. Thief'i arttırmam lazım. Thief gerçekten artması lazım. Fishing. Fishing ne ya? Kim balık tutacak? Şöyle bakıyorum. Şunu ver. Geri kalana ihtiyaç yok. Şöyle ışığımızı da açalım.
Yiyelim zaten, enerji barlar yerine enerji şeylerim var. Adını siz söyleyin. Enerji içeceklerim var. Onlar beni tutar bir süre. Ne çok ihtiyacım olduğu zaman yemek almayacağım. Yemek var çünkü. Burası full yemek çıktı. Şöyle bir wire cutter çıksa aslında çok işime yarar da. Hemen geri dönerim. Orayı lootlarım. Şöyle üst kata çıkalım. Ha, şunlar güzel para ediyor. Tanesi 100. Bunlar bir de böyle şey falan arkadaşlar. 4-5 stackleniyorlar. O yüzden güzel para kaynakları. Yani satmak için ideal şeyler. Çok da kullanışlı değiller. Atınca parlıyor yani. O kadar, başka bir şey yaptığı yok. Etrafı aydınlatmak için kullanılıyor. Benim çok bir ihtiyacım yok. Şöyle 50 ver bakalım. Şunu ver bakalım. Sonuçta ne kadar stacklenirse o kadar çok para kazandırıyor bana. Birim olarak az satılsa da çok çok satabiliyoruz. O yüzden daha çok işime yarıyor. Bazı pahalı şeylerden. Şundan ver. Devam edelim. Ah, şurada mikrodalga var. Ne bir şey yok. Şöyle bakıyoruz. Şunu içeceğim. İçecek versin. Aa, burada şey var. Güzel büyük kutu var. Şunu ver. Kapat. Şunu açalım. Okuyorsam okuyacağım. Niye okuduğuma çok da dikkat etmeme gerek yok. Oku gitsin. Ay anasını. Tamamdır. Denemeyeceğim. Denedikçe çünkü şu iş uzuyor. Hiç gerek yok. Tıpış tıpış kendisi yapsın. Hadi. Bir wire cutter çıksa var ya. Bu ne ya? Neyse, kompresör çıktı, bu işi yapar. Şöyle atılmayacaklar arasına koyayım. Üst kata bakalım. Bolt cutter. Sağ ol bir oyun. Şöyle bakıyoruz, bir şey yok. Buna bakıyoruz. Bir şey yok. Şöyle bakıyorum. Şunu ver. Ne, bir tane daha çıktı da parası çok iyi gitmiyor. O yüzden onu saklayacağım.
Bunu da koyayım içine. Oh. Ve wire cutter çıkmadı, evet. Neyse. Şuradan şeye gideyim. Adını siz söyleyin. Babara, adını unuttum ya. Safe zone, safe zone'a, safe zone'a. Durumdayız. İyi, satılacak bir şeylerimiz var. Yani tamir et ya. Tamam, hazır elimizdeymişken tamir edelim. Canı gitmiş bayağı. Şöyle. Oh, tertemiz. Yakıt ne durumda? Yakıt var daha. Safe zone nerede? Şuradan dümdüz gitsem safe zone'a gidiyorum. Hiç yoldan gitmekle uğraşamayacağım. Çünkü yola dikkat ettiyseniz buraya kadar gideceğim. Sonra bir daha geri döneceğim. Onunla uğraşmaya değmez. Buradan dümdüz gittim, safe zone'a çıkıyorum. Hatta ucundan gördüm sanki. Heh, kornaları da var. Şöyle. Selamun aleyküm. Dalalım bakalım. İçerisi aynı. Burada craft station'larımız var. Burada hayatta kalanlarımız var. Tatlı bir köpeciğimiz var. Bu her seferinde değişiyor. Golden oluyor, husky oluyor, cins oluyor, bir şey oluyor. Sürekli bir şey oluyor bu. Sonra şurada görev listesi var da daha gelecek. Oradan görev alabiliyoruz. Burada berber var. Burada kara borsacı var. Onunla da gideceğim, anlatacağım onun olayını. Arkada sokakta karşılaştığımız traderlardan var ama ilk önce şöyle gidip şuradan bir kendimize malzeme satalım. İlk önce. Hop hocam merhaba. Benim ihtiyacım olan bir şey yok. Şunları satacağım. Ah, müziğin güzelliğine bak. Dinleyelim. Telif olacağını zannetmiyorum. Oyun müziği çünkü. Satıp satmama konusunda kararsızım. Şimdilik dursun. Şimdilik ama. Daha sonra satabilirim. Şöyle bakalım hocam. Benim işime yarayacak bir şey. Levyesi var. Wire cutter yok. Bir şey yok. Bu da kitap satıyor. Kitap zaten almayacağım. Ne kadar param var şimdi? Kaça satılıyor? 500. Bunu satıyorum bu arada. Bunu satıyorum. Nasıl olsa kullanmayacağım. Satacağım. Niye sattığımı şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Ver hocam şunu. At içine. Tam 15.000. Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar şu kara borsacı abiye geliyoruz. Black Market. 14 tane var. Tüh, Allah kahretsin. 15 tane olsaydı. Niye alamıyorum? Hocam tanesi 1000 değil mi? 1000. 15.000 ortaya koyuyorum. Sen bana vermiyorsun. Hah ya tamam işte böyle basit. Şunu da şöyle koyalım. 15 istiyordum, niye? O trader nerede ya? Çünkü oyundaki en güzel tabanca arkadaşlar 15 kredi. Çok ucuz alabiliyoruz. Ya bu satmıyor ama. 2 kredi. Değmez ama bu çıkar. O çıkar çünkü. Neyse. Burada kaydı bitirebiliriz. Ama şöyle gündüz yapalım, öyle bitirelim. Gündüz yapmayı da göstereyim size arkadaşlar. Uyuyorsunuz çok basit bir şekilde. Evet, sleep diyorsunuz. Yatıyorsunuz ve hop gündüzleyin kalkıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Gene karakter yüzümüze bakmıyor. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.